Muğla'da sporseverlerin ve gençlerin uzun süredir beklediği modern stadyum projesinde sona gelindi. Geçtiğimiz yıl depreme dayanıklılık testlerinden geçemeyen eski tribünlerin yıkılmasıyla başlayan yenileme sürecinde artık gözler iki bin yirmi beş Eylül'üne çevrildi. Yeni stadyumda neler olacak? Artırılmış seyirci kapasitesi, modern ve konforlu tribünler, son teknolojiyle donatılmış altyapı, güvenlik ve kullanım açısından üst düzey standartlar, sporcular ve taraftarlar için yepyeni bir deneyim. AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Ötgöz, gençlerimize, spora ve geleceğimize yakışır bir eser daha Muğla'mıza kazandırılıyor. Yeni Atatürk Stadyumu sadece bir spor tesisi değil, aynı zamanda gençliğe yapılan büyük bir yatırımdır. Hayırlı olsun dedi. Bu proje sadece bir inşaat değil, Muğla'nın spor kültürüne, gençliğine ve sosyal yaşamına verilen önemin en somut göstergesi. Yeni sezonda spora gönül veren binlerce kişi bu modern yapıda bir araya gelecek.